Eskiden kar yağardı Erzurum'a Torpak damlarda sırt sırt da yaşardık Sabahın kalkar damlarımızı kürdük ya Allah Kardan tayalar alırdı mehlelerin önünde Tüneller açar, yola kavuşurduk Eskiden kar yağardı Erzurum'a Henüz ayrılmamıştı Henüz bölünmemiştik. Aynı mahalledeydik. Zengini, fakiri, esnafı, yoksulu bir arada birdik toprak tanlarda. Omuz omuza sıcak ve kar yağardı Erzurum'a bembeyaz laba laba. Öz yanımdan çok sevdiğim Erzurum. Çaresiz dişimi sıktım gidirem hey, hey, hey Ele gafillerden darbe yedi gururum Kaderime boyun büktüm gidirem Hele hey. Ele gafillerden darbe yedi gururum Kaderime boyun büktüm gidirem he hey. Henüz bölünmemiştik Henüz ayrılmamıştık Henüz icat olmamıştı Kooperatifler, siteler, dübleksler, tripleksler Olmaz olası karton piyerler Gariban sıkışınca kime gideceğini bilir, zengin kimi gözeteceğini bilir. Esnafla memur gül gibi geçinir giderdi ve kar yağdı Erzurum'a bembeyaz lava lava. Henüz ayrılmamıştı, henüz bölünmemişti. Memurlar bir kooperatife, esnaflar bir siteye, zenginler düblekslere, triblekslere, garibanlar geber ulan gece kondurala kalmamıştı ve kar yağardı Erzurum'a bembeyaz lapa lapa. Henüz fakir zengini hırsızlıkla, zengin fakiri tembellikle suçlamazdı. Çünkü kar yağardı lapa lapa, çünkü kar yağardı bembeyaz. Çünkü karın temizi yüreklerimize vurmuştu. Sırtıma verdiler sitem yükünü Elle bilsin sebeplerin kökünü Oğul elli yıldır bekledi gümekini Harmana dökmeden yaktım gidireme. Hey. El elli yıldır bekledi gümekini Karmana dökmeden yaktım gidirem he hey, hey. hey, hey, hey. Eskiden kar yağardı yer surma Yoktu çeşit çeşit makinelerimiz Dev ekran televizyonlarımız buz no buzdolaplarımız ama kilerlerimiz hırtigine kadar doluydu yüreklerimiz gibi çünkü kar yağardı der zurma çünkü kar rahmetti çünkü kar bereketti eskiden kar yağardı der zurma adam boyu adamlar da adamdı o zamanlar ne cumhuriyet caddesinde onun bunun namusuna kötü gözle bakar ne de laf atarlardı. Çünkü senin namussun benim, benimkisi senindi, biridir, bizidir. Ve kar yağardı Erzurum'a, adam boyu ve adamlar da adamdılar o zamanlar. Reyhanim, derdim, gamım bitmedi, İftira darbesi cana sinmedi Oğul Zeynel Hora sana gitti dönmedi Bu da benim kara baktım gidiremey Hele Zeynel Hora sana gitti dönmedi Bu da benim kara baktım gidiremey Gidirem ben Kar sendin, kar bendim, kar bizdir Eridir, eridir